Herkese merhaba sevgili izleyiciler. Mutlu haftalar olsun. Umarım ekonomi adına da kendi özel hayatımızda da iyi bir hafta geçiririz. Ekonomi adına her şeyi konuşmaya devam ediyoruz. Ekonomist Bayram Başaran da karşımızda. Merhaba Bayram Bey.
Merhaba Ebru Hanım, iyi haftalar olsun herkese.
Evet, geçen hafta gerçekten oldukça yorucu bir haftaydı ekonomi olarak. Enflasyon rakamları açıklandı. Bunun üzerine bir sürü açıklamalar geldi. Geçtiğimiz haftada Kavcıoğlu yabancı yatırımcılarla yan yana gelmişti. Bunun arkasından yardımcısı Mustafa Duman'la faiz indirimi konusunda aslında bir polemik yaşadıkları görüldü. Fakat şöyle de görüldü, faiz indirimi yapılmaması olasılığının arttığını söylediği iddia ediliyor Kavcıoğlu'nun. Bu konuda ne dersiniz? Tabii bu tamamen bir iddia. Gerçi şu saate kadar yalanlama da gelmedi bu konuda ama ne dersiniz, böyle bu iddialarla piyasalarda bir algı mı yaratılmaya çalışılıyor? Ne yapılmaya çalışıyor? Bu gerçek olabilir mi? Gerçekten ayın 16'sında bir faiz pas geçilebilir mi? Ne dersiniz bu konuda? Bu gelişmeleri sizden alalım ayrıntılarını.
Şimdi, bir çerçevede, geniş bir çerçeveden bakalım olaya. Öyle bakarsak daha doğru anlamış oluruz.
Tamam.
Şimdi Credit Suisse'in bu raporuna kadar yansımış.
Evet.
Yansıdıysa bu konuşulmuş. Kesin. Yani bunda bir kere tereddüt kalmıyor. Şimdi Credit Suisse bunu raporuna kadar yansıtıyorsa dünyanın önemli bankalarından biri, o zaman bu yaşanmış. Şimdi burada başkan yardımcısı ne diyor? Karar diyor 16 Aralık'ta vereceğiz diyor. Kavcıoğlu diyor ki faiz indirme aralığımız kalmadı diyor. Ama bir taraftan da kamuoyuna diyor ki az da olsa bir faiz indirim aralığımız var diyor. Ama burada belirleyici olan kamuoyu değil, burada belirleyici olan yabancı yatırımcıların Türkiye ile ilgili pozisyonları. Orada Kavcıoğlu ellerindeki kartın bu kadar açık edilmemesi gerektiğini söylüyor.
Hı hı.
Tamam. Şey bu. Ama kart zaten ortada yani. Bence basit bir ayak oyunu. Bu düşecek, faiz düşecekler yani. Minimum 100 baz puan düşecek. Bunun şeyi yok. Niye yok? Dün de, önceki günde, bir önceki günde Cumhurbaşkanı açıklamaları faizi indireceğiz diyor.
Evet.
Faizi indireceğiz diyor. Faizin çalıştığı nokta %12'nin altı. %12 üzeri değil. Bu kısa vadeli faiz. Şimdi eğer Cumhurbaşkanı dediği gibi yatırıma yönelik faizler inecekse bu kısa vadeli veya vadesiz mevduatlarda olmaması lazım. Paranın maliyetinin düşmesi, faizlerin düşmesi. Bunun uzun vadeli, orta ve uzun vadeli faiz oranlarının düşmesi lazım. Şu ana kadar orta ve uzun vadeli faizlerde düşüş yok. Kısa vadeli var ama orta ve uzun vadede yok. Dolayısıyla şu anki faiz indirimleri çalışmıyor. Şimdi bunun için de yapılması gereken şey kurdaki artışı engellemen lazım.
Hı hı.
Çünkü faizden gelen indirimi kurdaki artış fazlasıyla yiyor. Yani bir faiz indirirsen kur 5 yürüyor.
Evet.
Anlatabiliyor muyum? Yani şöyle hesaplayın. Şu an faiz kaç? 15.
Şimdi şey kaç? Enflasyon kaç? Devalüasyon kaç? %75. 6 katı. <laughs> Anlatabiliyor muyum? Zaten o onu yiyor. Dolayısıyla bu sistem çalışmıyor. Uzun vadeli yatırımlar teşviklerle kısa vadeli faizleri düşürerek uzun vadeli yatırımlara teşvik veremezsiniz. O zaman ne yapmanız lazım? Bu aradaki bandı yok etmek için, yani devalüasyonla faiz arasındaki müthiş farkı yok etmek için yapmanız gereken şey üstü örtülü faiz indirimleri yapabilir. Merkez Bankası'nın faiz derken sırf referans faiz değil de başka bir sürü enstrümanları var. Piyasada likidite sıkışıklığı oluşturabilir. Piyasaya verdiği gecelik overnight piyasada faizleri aşağı çekebilir, sıkılaştırabilir. Tam referans faizim 15 ama ben overnight piyasada piyasa sıkışık, ben 18, 20, 25 veriyorum diyebilir. 25'e satıyorum parayı diyebilir. Bunlar devalüasyonun önünü kesebilir. O zaman bu uzun vadeli yatırımlarda ki şu an yok, bu ortamda olması da mümkün değil. Yani dolardaki değer artışını, Türk lirasındaki değer kaybını durdurmadan bunu mümkün değil. Şu an görünen çerçevede baktığımız zaman bunun pek olası görünmüyor. İkinci bir olay, Merkez Bankası Başkanı aslında olması gerekeni söylüyor ama onu yapamayacağını da biliyor.
Hı hı.
Bakın, olması gerekeni söylüyor. Şu an faiz indirimi intihar gibi bir şey. Bunu gördük. Bir anda Türk lirası %47 civarında değer kaybetti bir ayda, 40 günde.
Evet.
Ya bu zaten senelik enflasyonlar, devalüasyonlar da geçmiş durumda, enflasyon da geçmiş durumda. Açıklanan enflasyonun iki katı devalüasyonu, bir aylık devalüasyon. Dolayısıyla bunun kur geçişkenliğinden enflasyona etkisini düşündüğünüz zaman gelecek sene için 18.8 enflasyon şu anda garanti cepte. Şimdi bunun üzerine gelecek, bu kur geçişlerinden dolayı gelecek. Yeni zamlar, bakın yeni zamlar daha olmadı. Yeni zamlar, bu geçmişte gelen zamlardan dolayı söylüyorum. Üretici fiyatlarındaki artıştan dolayı söylüyorum. Çünkü kur geçişkenliği 15'lerden 35-36'ya çıktı.
Hı hı.
%30 hesaplarsanız 15 zam garanti, 35 hesaplarsanız 18.8 zam garanti şu an. Bu hesaplara baktık. Bunun üzerine yeni yapılacak ücret artışından gelenler var. Yeni yapılacak yatırımlar var. Bütçe açığından gelecekler. Bütçe açığı da aynı şekilde kurdaki gibi büyüdü. Mesela şunu rahatlıkla söyleyebilirim. 168.7 milyar dolar şu an Türkiye'nin kısa vadeli dış borcu var. Bunu rollover etseniz dahi faiz ödemeniz katlanacak. Mesela 274 milyar TL koymuşlar faiz ödemesi. Şimdi bunu %47 arttı, ne yapacağız? Bunu artırman lazım.
Doğru.
Yani şimdi faiz ödemeden kredi rollover edemezsin. O zaman çıktı 410 milyara. Bunu nereden ödeyeceksin?
Şimdi önümüzdeki sene bir hazinenin likidite sıkışıklığı öngörülüyor müthiş şekilde. Bunu nasıl şekilde para mı basacaklar? İç borçlarını mı artıracaklar? Dış borcu alamadıklarına göre bunları yapmaları gerekiyor. Dolayısıyla bütün bunları toparlayabilmek için bir, bütçenin yeniden yapılması lazım. Geçen sene Mart'tan beri söylüyoruz. Bütçe uygulanan bir bütçe yok şu an. Yeni şu an Meclis Genel Kurulu'na inecek bütçede de uygulanan bir taraf yok. Bunu baştan sona bir ayda silip atıp yeniden yapmanız lazım. Başka hiç yolu yok. Ve açık büyüyor. Ödemeler artıyor. Bir taraftan diyorsun ki yatırım yapacağım. Nasıl yapacağım? Devalüasyon devam ediyor. Senin her geçen gün nakit açığın artmaya başlıyor. Bu bütçe açığını daha fazla körükleyecek. Dolayısıyla Türkiye'yi yeniden bütçesinin yeniden toparlanması gerekiyor ama hedefler belirlenmesi gerekiyor. Şu an hedefsiz. Şu an serbest düşüşteyiz.
Evet.
Şu an uçaktan serbest düştük. Nereye doğru gittiğimiz belli değil. Nereye ineceğimiz belli değil. Dolayısıyla bütün bunları toparladığımız zaman bir de hazine bonosu faizleri düşün. Şöyle bir fark var. Onu da dün oturum hesapladım. Şimdi 10 yıllık faizi ne kadar senin? 21.50. 56'da. 5 yıllık faizi ne kadar? 22.57. Sen şimdi hazine olarak 22.57'den para topluyorsun. 14 ile bankalara veriyorsun. Kamu bankalarına veriyorsun. Kamu bankaları bunu 14'ten piyasaya satıyor. Peki arada 14 ile 22 arasında ne kadar fark var? 8 puan fark var. Size deyin ki 7 puan fark var. Yani 8 puan fark var diye deyin. Şimdi 7 puan fark çok büyük bir fark.
Kesinlikle.
Kim ödeyecek? Bu zararı kim ödeyecek? Bu kasıtlı bir zarar gibi görünüyor şu an. Bakın doğrudan zarar bu. Kamu bankada nakit açığı var. Sermaye açıkları var şu an yetmiyor. Devalüasyon dolayısıyla yetmiyor. Dönmeyen krediler dolayısıyla yetmiyor, yetmiyor. O zaman bunu kim karşılayacak? Kamu bankalarının patronu hazine. Hazine 22.57 ile para toplayacak. Siz dedin ki 21 ile topladı. 14'te verecek kamu bankalarına koyacak bedava. Onlar da 14'te verecek. Kamuda müthiş bir zarar oluşuyor. Bu zararı kim karşılayacak? Bu da bütçede öngörülmüyor. Dolayısıyla bunun bütün bunları topladığı zaman Türkiye'deki enflasyon ve devalüasyonun mevcut uygulanma çevresinde durması mümkün değil. 16'sında faiz indirirlerse ki %90 indirecekler. 10 puanı da yani kesinleşmediği için veriyorum. Yani imzalanmadığı için, açıklanmadığı için veriyorum. Marj bırakıyorum. En az 100 baz puan.
Belki daha da yüksek olabilir.
O zaman da ondan sonra tufan zaten. Ondan sonra basar gider. Onu tutamazsınız. Anlatabiliyor muyum? O zaman müdahaleyle tutamazsınız. Müdahaleye kadar şimdi 14'e gelmeden tutacaklar. Yani dolar 14'e gelmeden tutacaklar şimdi. Müdahale tutmaya çalışacaklar değil. Tutacaklar değil mi? Tutmaya çalışacaklar.
Evet, 13.80, 13.85'te dönüyor ama
Çok 13.85, 15 kuruşluk bir marj kalmış. O bir şeydi zaten 14. Onun üzeri ne olacak?
Faiz indirdikten sonra sizin yapacağınız müdahale de para etmeyecek. Burada benim anladığım Merkez Bankası Başkanı'nın orada başkan yardımcısı düzeltmesindeki etken, yani çok, çok fazla dövizle müdahale ettirme, ettirecek marj yok. Çünkü döviz sıkıntısı var. Öyle marj yok. O zaman biz faiz indirimi yok diyelim, o zamana kadar 14'lerde tutmaya çalışalım.
Yani en azından 16'sına kadarki süreyi kurtaralım derdindeler o zaman.
Lafla, sözle ya da algıyla ya da söylemle ya da iletişimle bunu burada tutmaya çalışıyorlar. Ama bunun bedeli ağır. Eğer tutamazlarsa piyasaya müdahale etmek zorundalar. Şimdi kesin, şu kesin ki 14'üne kadar, ayın 16'sına kadar 14'ün üzerine çok çıkarmak istemiyorlar.
16'sına kadar.
Bunu nasıl tutarsınız? İki tane yolu var. Ya döviz satacaksınız ya da iyi iletişim kuracaksınız veya faiz artıracaksınız. Başka şansı yok Merkez Bankası'nın. Üç tane müdahale şansı var. Nasıl yapacaksınız? O zaman algıyla yönetmeye çalışacaksınız. Orada büyük kurumsal yatırımcılar var. Bunları algı yönetimi yapmanız lazım. Şu an algı yönetimi seçtiler. Çünkü dövize fazla müdahale etmek istemiyorlar. Çünkü her giriş çıkış 1 milyar dolar ediyor.
Hı hı.
1 milyar dolar da farka baktığınız zaman çok ciddi zararlar ediyor. 85 milyon yaklaşık 10 TL cebinden para çıktı. Her gün hesapladığınız zaman, her gün rakam değişiyor, her gün hesapladığınız zaman böyle para çıkıyor.
Evet.
Şimdi yazık günah. Dolayısıyla Merkez Bankası orada algı yapmaya çalışmış ama o algı faizin düşürülmeyeceği anlamına gelmiyor. Çünkü siyasiler bastırıyor. Zaten Merkez Bankası da onu belirleyemiyor. Yani. Diyor ki buraya indireceksin. Talimat iniyor. Talimat inince dolar bunu 2-3 katıyla ödetiyor.
Evet.
Yani bu politikadan tamamen vazgeçmeleri lazım. Türkiye'nin faizi artırıp yangını söndürüp orta vadeli iyi bir program, sıkı bir program hazırlaması lazım. Bir iki tane de yasal değişiklik yapması lazım ki bu yangını söndürebilsin. Aksi takdirde dolar inanamayacağınız yere, enflasyon inanamayacağımız yerlere gidecek.
Evet.
Yani şu an şunu söyleyebilirim. 2022 için %35'lik enflasyon cepte minimum.
Evet.
Minimum %35 enflasyon cepte. Üzerine ne gelecek ona bakacağız hep beraber. Çünkü 18.8 zaten geliyor. Bir de diğer mal ürünlere gelecek yeni zamlar, ücret artışları vesaire baktığınız zaman zaten minimum 35 cepte. Üstünü hep beraber göreceğiz ne yaşayacağız.
Evet. Kurduğunuz cümle gerçekten tespit olarak böyle nokta atışıydı. Serbest düşüş dediniz.
Evet.
Gerçekten şu anda bir serbest düşüşteyiz. Ama 16 Aralık'ta çıkacak karardan sonra o serbest düşüş nasıl bir fitle, nasıl bir hızla gider orasını artık bilmiyorum. Onu da o zaman göreceğiz.
Yani hızı çok artacak, ivmesi çok artacak ama ne kadar artacak, nerede duracak mı, durmayacak mı bilemiyoruz. Duracağı yerde belli değil, ivmenin hızı da belli değil.
Evet. Peki ben çok teşekkür ediyorum o zaman size. Yarın görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere, hoşça kalın.